Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için Bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Aykut. Türkçe kökenli olan isminiz kutlu, uğurlu ay anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar. Mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Durgun görünümlü yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız mekanik, muhasebe, bilgisayar, öğretim, hukuk, inşaat ve benzeri alanlarda yetenekli, sistematik ve eksiksiz bir kişi olduğunuzu gösteriyor. Ayrıntılara dikkat ederek önceden plan yapıyorsunuz. Verimliliğiniz nedeniyle çok fazla sorumluluk alırsınız ve aşırı derecede endişelenmeye önlem alarak ayrıntılara dahil olmaya çalışırsınız. Bir fikri ayrıntılı olarak inceleyerek tüm gerçekler sizin için yerine gelene kadar değişime direnirsiniz. Kasıtlı olarak hata yapabilirsiniz. Aşırı ihtiyatta doğanız birçok umut vaat eden fırsatların geçmesine sebebiyet verebilir. Mali durumunuzu ve size ait olan şeyleri koruyarak evinizi iyi bir standartta tutarsınız ve tüm aile sorumluluğunu ciddiye alırsınız. Şefkat duygularınız saklı olmasına rağmen düşünceli bir insansınız. Aktif ve enerjik heyecanlı fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebebiyet verebilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı, kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz bulunuyor sağlığınız bağırsak sisteminde ve eklemlerde meydana gelen iltihabik durumlar sebebiyle şişme, sertleşme, ağrılar veya romatizma gibi sorunlarla karşılaşabilir. İsimlerimizde olmaması gereken harfler ve kişiler üzerindeki etkileri, isimlerin özellikleri, renk enerjileri ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı alt yazı butonunu açarak sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çarşambanın Ç'si, Şile'nin Ş'si ve yumuşak G gibi işaretli harfler ile noktalı Ödemiş'in Ö'sü, İstanbul'un İ'si, Ünye'nin Ü'sü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gülecesi geçen isimlerin genelde pek gülmediği aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim koyulurken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi çok önemlidir. İsimlerinde bu harfleri taşıyan kişiler nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunarak kendilerini bahsetmiş olduğumuz bu olumsuzluklardan arındırabilirler. Mesela Samsun'un S'si ile başlayan harfler proje üreten, para kazanmak konusunda özel, yetenekli ve rızkı açık olurlar. Sakıp ve Serdar isimleri ise zenginliğin sembolü olarak görülüyor. N'denin N'si ile başlayan isimler parasal konuda ticaret yapanlarda, satış pazarlamada çalışanların isminde olursa iyi olur. Para enerjisi getiren isimler, parayı çağıran sessiz harfler özellikle Manisa'nın M'si, Samsun'un S'si ve Ceyhan'ın C'si harfleridir. İş ve kariyerde başarı getiren isimler Kayseri'nin K'sı, Fatsa'nın F'si Samsun'un S'si, Tokat'ın T'si, Manisa'nın M'si, Urfa'nın U'su, Zonguldak'ın Z'si, Ankara'nın A'sı ve Ordu'nun O'su harfleriyle başlayan isimlerdir. Sakıp, Tarkan, Tamer, Kamelya, Kanat, Faruk, Namık gibi. Urfa'nın U'su, Ankara'nın A'sı, Ordu'nun O'su harfleri olan isimler de para enerjisini kendilerine çekere, çekecek güce sahip olurlar. Acun, Serdar, Cansu, Mesut, Sakıp, Umur, Ulus, Sude gibi. Şanslı isimler içerisinde Kayseri'nin K'sı, Samsun'un S'si, Manisa'nın M'si, Tokat'ın T'si, Nide'nin N'si, Iğdır'ın I'sı, Rize'nin R'si bulunan isimlerdir. Aşk enerjisi getiren isimler, aşk çağıran harfler, Urfa'nın U'su, Ankara'nın A'sı, Samsun'un S'si, Ceyhan'ın C'si, Fatsa'nın F'si, Lale'nin L'si harfleridir. İsmin sonu Urfa'nın U'su ya da Ankara'nın A'sı harfleriyle biterse aşk enerjisini çekmek daha etkili olur. Sude, Azra, Ahu, Buse, Banu, Mustafa, Sabah gibi. Manisa'nın M'si, Kayseri'nin K'sı, Giresun'un G'si harflerini taşıyan isimler yollarına tek başına devam etmek zorundadırlar. Asla ortak kabul etmemelidirler. Yapacakları ve kuracakları işte ortak veya yardımcı alırlarsa işleri başlamadan biter. Bilmeleri gereken önemli birkaç kural vardır. Eğer dik durmazlarsa eğilirler. Sabırlı olmaları ve gülümsememeleri gerekir. Ortak işler onları batırır ya da yabaş olacaklar ya da hiç. Manisa'nın meyse -si harfinin sırrı karşısındaki için hayatın dönüm noktası olmasıdır. Bu üç harfi taşıyan isimleri herkes çalıştırmak ister, kullanmaya çalışır ama para vermek istemez. Samimi olmamaları, az konuşmaları, sır vermemeleri, sınırlaşmamaları ve en önemlisi dert yanmamaları gerekir. Çünkü bu davranışları onların enerjilerini tüketir. Enerjilerini emen kişilerden uzak durmaları, göz göze gelmemeleri gerekir. Bebeğinize isim verirken dikkat etmeniz gereken harfler. Ankara'nın A'sı, iki taneden fazla olmamalı. Bursa'nın B'si, koyulabilir, sezgileri güçlü olur. Ceyhan'ın C'si, şart değil. Denizli'nin D'si, olabilir, hırsı getirir. Fatsa'nın F'si uygundur. Giresun'un G'si bir tane iyi olur. Hatay'ın H'si olmasa daha iyi olur. İstanbul'un İ'si olmasa iyi olur. Jale'nin J'si çok uygun değil. Kayseri'nin K'si olursa en az bir tane çok iyi olur. Lale'nin L'si olabilir. Manisa'nın M'si bir adet olması iyi olur. Ama sağ veya solunda Ankara'nın... A'sı mutlaka olsun. Nide'nin N'si fena değil. Ordo'nun O'su olabilir. Ödemiş'in Ö'sü olmasa daha iyi olur. Paris'in P'si olabilir. Samsun'un S'si olursa iyi olur. Trabzon'un T'si olabilir. Urfa'nın U'su bir taneyi geçmemek kaydıyla olabilir. Ünye'nin Ü'sü olmasa daha iyi olur. Van'ın V'si çok elzem değil. Yozgat'ın Y'si, duruma göre koyulabilir ama olmasa daha iyi olur. Zonguldak'ın Z'si, bir tane olursa iyi olur. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu belirlediği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit, mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden, aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı, kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve 5 tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve nar çiçeği rengi turkuaz ve yeşil ile turuncu rengi mavi ve çivit mavi ile sarı ve bej renkleri mor renk tonları ile kombinasyon yaparak beyazı ise özellikle yazın her renk ile birlikte kullanabilirsiniz. İsim analizleri bizlerin fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle olan uyum derecelerini, gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Partnerlerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için özel danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Ayrıca spor kulüplerinin doğru transfer yapabilmeleri ve takım ruhu oluşturabilmeleri için kadro uyum analizleri ile ilgili kurumsal danışmanlık yapmaktayız. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bol olması dileğiyle hoşçakalın.